Urfalı Mahmut'un her sene çocuğu olmaya başlamış. Bir gün hanımına, "Hanım, artık bu işi rahat yapalım. Duyduğuma göre sana bir şey takıyorlarmış. Sonra çocuk olmuyormuş," demiş. Doktora gitmişler. Mahmut doktora, "Doktor bey, kadınların amına demir bir şey takılıyormuş. Ondan istiyoruz," demiş. Doktor, "Spiral mi?" demiş. Mahmut, "Evet doktor bey, spiral," demiş. Doktor, "Tabi efendim. Ama yerli mi olsun, Alman malı mı? Yoksa Çin malı mı? Hangisini takalım?" demiş. Mahmut düşünmüş, düşünmüş ve sonunda, "Doktor, farz et ki ananın amı, hangisi iyiyse," demiş.